Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 9. sınıflar yeni Arapça ders kitabımızın kaldığımız yerden alıştırmalarını yapmaya devam ediyoruz. Sayfa 95'e geldik. Hadi başlayalım. Dördüncü alıştırmamıza gelmiştik. Ecib cevap ver anil es'iletil atiye gelen sorulara müsteinen bis suver resimlerden yararlanarak kema fil misal örnekteki gibi. Bakalım örneğimizde hel indeke mistara, senin cetvelin var mı? Bakın burada neam yazacak ya da la yazacak. Neam evet demektir. Şöyle yazalım. Evet. La da hayır. Hayırlı cümlelerde ma ile cevap vereceğiz. Yani yoktur. Burada bakın hel indeke mistara. Cetvelin var mı? Neam evet. İndi. Ne yaptı burada? İndeke. K zamirini attı. Onun yerine y zamirini getirdi. Yani senin var mı derken evet benim vardır. Ne var? Mıstara. Cetvel kelimesini aynen yazdı. Şimdi biz aşağıda hel indeki bu sefer kızlar için geldi bakın. Onu atacağız. Onun yerine y getireceğiz. Mimhat. Senin silgin var mı? La demiş. Hayır. Çünkü bakın bu kızımızın kalemi var. La ma indi. Olumsuzluk ekini getiriyoruz. Ki yatıyoruz. Onun yerine de y yazıyoruz şekilde. La ma indi. Hayır, benim yoktur. Ne yok? Bak mimhat. Aynısını yazıyoruz. Benim silgim yok. Şu şekilde yazacağız. Peki aşağıda hel indehu. Onun hakibe çantası var mı? Onun çantası var mı? Neam diyeceğiz. İndehu. Çünkü onun dediği için benim senin demiyoruz. Aynen yazıyoruz. Neam indehu. Onun var. Neyi var? Hakibe çantası var. Bu şekilde yazıyoruz. Neam indehu hakibe. Evet, onun çantası vardır. Tekrar olumsuz geldi bakın. Hel indeha. Onun kitabı var. Bu sefer de kızlar için onun. Hü erkekler için onun. Ha ise kızlar için onun muttasıl zamir. La ma indeha. Hayır, onun yok. Bu şekilde kitap. Onun kitabı yoktur. Niye? Onun defteri var ekrana baktığınız zaman. La ma indeha. Kitap. Anlaşıldı mı? Burada bakın hü ikisi bu erkekler için onun, bu kızlar için onun demektir. K ve ki yukarıdaki erkekler için, aşağıdaki kızlar için senin. Burası ise onun. Şimdi sen diye cevap verdiğimiz zaman y getiriyoruz. İndehu yerine, indeke, indeki yerine y getiriyoruz. Ancak onun dediği için bunları aynen yazıyoruz. Kelimelerimizde sonuna ekliyoruz.
Beşinci alıştırmamıza geçtik. Bakalım burada bizden ne istiyor? Ekmil, tamamla. El cümelel atiye, gelen cümleleri müsteinen bir suver, resimlerden yararlanarak. Resimlere baktığımız zaman birisi altta, birisi üstte, birisi yanında, birisi uzağında gibi gözüküyor değil mi? Bak, el hakibe çanta, tavile masanın çanta neresinde? Altında. Çok güzel. O halde altında kelimemizi tahte diye şekilde bileceğiz ve yazacağız. Tahte tavile. Çanta masanın altındadır. El mıstara cetvel, bakın neresinde? Üstünde. Fevga. Buraya da fevga diyeceğiz. Fevkat defter. Defterin üzerindedir. Et talibe kız öğrenci garibetün. Bak garip kelimesini görürseniz direkt min getireceksiniz. Bu harfi ceri mindir. O yüzden hemen minel mektebe. Kitaplığa yakındır. Kız öğrenci kitaplığa yakındır. El mimhat silgi baidetün. Bak baidetünü de gördüğümüz zaman direkt an harfi cerini getirmemiz gerekiyor. Kalem kalemden uzaktır. Ne? Silgi kalemden uzaktır şeklinde. Demek ki garip minle kullanılıyor. Ba'id de an ile kullanılıyor. Tahte altında, fevga üstünde. Bunları da öğrenmiş olduk. Altıncı alıştırmamızla devam edelim. Bakalım burada ne istiyor? Sıl birleştir beynel ibarat kelimeleri ve su ve resimleri kemafil misal örnekteki gibi. Burada da bize renkleri öğretiyor sevgili arkadaşlar. Bakın kalemu esvet siyah kalem. Şöyle baş harflerini yazayım. Siyah kalem. Zaten bakın burada var. Kitabı ahtar. Ahtar yeşil demektir. O halde böyle birleştireceğiz. Yeşil defter. Defteru, pardon kitap ya. Şurası niye defter dedik oraya? Bak şurası kitap. Yeşil kitap. Defteru ahmer. Şimdi kırmızı defter geldi bakın. Kırmızı defter. Kürsiyun asfar. Sarı sandalye. Burası. Şuraya da SS koyalım. Sarı sandalye. O halde renklerimizi hatırlayalım tekrar. Bakın burada esfar olduğu zaman esfar baş harfinden aklınıza şu ikinci kelimelerdeki ikinci harfler bize kod verebilir. Esfer sarı demektir. Esfer. Ehmer hamradan gelir. Kırmızı demektir. Ehtar hadra yeşil. Esvet de bakın yine ikinci harfi siyah. Hacerül esved taşı gibi. Eşleştirmemizi tamamladık. Şimdi da alamete sahha ev x hasebe suver kemafil misal. Örnekteki gibi doğru ya da yanlış ifadelerini koy diyor. Udhul gir diyor. Halbuki burada bakın bu şekilde çık diyor değil mi? Uhruc. Normalde bu uhruc olması lazım.
Çık diyor. Ders bitti diyor. Hadi evine gidebilirsin diyor. Uhruc. Peki burada iclisi, bak kızlar için otur dedi. Doğru. Burada uhruc çık dedi. Halbuki tam tersi yukarıdakinin. Burada udhul demesi lazımdı. Gel ya da gir anlamında. Udhul. Bu şekilde olması gerekiyordu. Aşağıya bakalım şimdi. Udhuli gir diyor. Yanlış. Burada ne yapıyor? Oku diyor. Bakın ikra'i. Şu şekilde yazayım. İkra'i. Kızlar için oku dedik. Burada iclis diyor erkek için. Doğru söylüyor. Burada gumi kız için kalk diyor. Burada da doğru söylemiş. Gumi kalk, iclis otur. Peki uhruci kızımız için çık diyor. Doğru. Gum kalk diyor erkek için. Doğru. Udhuli gir diyor kız için. Halbuki burada ne diyordu? Unzuri bak. Şu şekilde yazacağız. Bak tahtaya bak diyor. Unzuri. Şu şekilde unzuri tahtaya bak. Ya da istemi'i beni dinle de diyebilirdi burada. Pekala tamamladık. Şimdi de 8. alıştırmamızda ihtar seç es-surate sahiyate lil cümel. Cümlelerdeki doğru resimleri seç diyor. Cümle vermiş. Bakın indi neydi? Benim var demekti. Kütübün kitaplarım var. Bak çoğul gelmiş. O halde çoğul neresi? Burası. 3 tane Arapça kitabı varmış. Ne yapacaksa. Peki indi hakibe. Benim bir tane çantam var. Tekil. Bunlar tekil, bunlar çoğul. Bak çoğul bu. Bu tekil bir tane. O halde burası doğru. İndi defatir. Benim defterlerim var diyor. Bakın 3 tane defteri var. Burası doğru. Çoğul. İndi kalem. Benim bir tane kalemim var. Bakın o da burası. Tamam. Şimdi de da alamete sahhalil cümletil sahiha. Doğru cümlelerin önüne x işaretini ve hatan lil cümletil hatieti hasebe sure. Resimlere bakacağız. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış işaretlerini koyacağız. Tamam. Burada bir masamız var, sandalyemiz var, çanta, defter, kitap, kalem, cetvel. El hakibe çanta, fevga tavile. Çanta diyor masanın üzerindedir. Doğru mu? Yanlış. Peki doğrusu ne? Tahte olması lazım değil mi? Altında. Şu şekilde doğrusuna yazalım da aklında kalsın. Tahte.
Altındadır. Diğer cümle el kürsiyyu sandalye halfe arkasındadır tavile masanın. Masanın arkasında mı sandalye? Yanlış. Tam tersine emame önünde. Sandalyeler masanın önünde olur. Hiç arkasında gördünüz mü? Bazen öğrenciler şaka olsun diye saklayabilirler. Peki el kitabı kitap fevkal kalem. Kitap diyor kalemin üzerindedir. Tövbe ya Rabbi ya kalem burada. Kitap nerede? Kitap, hadi şu kitap olduğunu varsayalım ama öyle bir şey yok. Değil mi? Yanlış burası da. <clears throat> Bir canibin deseydi yanında olurdu. Değil mi? Garibun yakın dese olurdu. El mistara cetvel garibetün minel kalem. Heh. Bak garibetün min geldi. Cetvel kaleme yakındır. Doğru mu? Vallahi doğru, billahi doğru. Bakın ilk defa doğru bir şey söyledi. El kalemu kalem ba'idun anil kitap. Kitaptan uzaktır. Hadi şunu kitap sayalım. Ya normalde bu deftere benziyor da kitap varsayalım. Bu da ba'idun an uzaktır. Kitap, kalem, kitap uzaktır. Doğru mu? Doğru diyelim. Pek uzak değil ama en azından cetvele bakarak uzakta duruyor. En azından bunu doğru yapalım da birazcık düzgün olsun. Tamam. Anlaşıldı. 10. alıştırmamızda unzur bak ile surateyn iki resme bak. Ve eşir ilel kelimatil müşterak beynehuma kema fil misal. Örnekteki gibi ortak kullanılan kelimeleri işaretle diyor. Şimdi baktığımız zaman burada iki tane sınıfımız var. <clears throat> Sınıfımızda işte akıllı tahta var, kitaplık var, defter, kitap, sıra, masa, silgi falan hepsi var. Ortak olanları işaretle diyor. Bakın Sebbura zekiye, akıllı tahta. Ben şöyle baş harflerini yazayım. Akıllı tahta ikisinde de var mı arkadaş? Şuraya bir yazalım, bir yazalım. Evet var. Peki tavile, masa diyor. İkisinde de var mı yok mu? Bence var. Bakın şuraya 2 diyelim. Masa, tavile, tavile. Mistara, cetvel diyor. Cetvel ikisinde de var mı? Burada var ama diğerinde yok. Buna x koyuyoruz. Kitap. Şimdi kitap ikisinde de var mı? Şu açık olanı kitap sayalım. 3 ikisinde de var diyelim. Buna 3 diyelim. Kürsi, sandalye. Sadece bakın burada var. Diğerinde sandalye yok. Defter. İkisinde de var mı defter? Defter, bunu defter sayarsak ikisinde de yok. Sadece birinde var. Açık olanı kitap saydık. O yüzden böyle yaptım. Mimhat, silgi. İkisinde de var mı? Buna ne diyeceğiz? 4 diyeceğiz. Bakın burada bir tane silgi var. Burada da bir tane silgi var. Mektep, <clears throat> kitaplık ikisinde de var mı?
5, 5 diyelim. İkisinde de var. Hagibe, çanta ikisinde de var mı? Hayır. Burada var ama burada çanta yok. Bu şekilde eşleştirmesini de tamamlamış olduk. Geçelim 11. alıştırmamıza. 11'de Savt, bakın 67 numaralı sesimiz var. Onu dinleyeceğiz. Ne diyor bakın? İstemel i'dad, sayılar dinle ve daireten havlel erkamelleti tesme'uha kema fil misal. Duyduğun sesleri bu şekilde yuvarlak içine al diyor. Sizler bekleyin, ben hemen 67 numaralı sesimizi sizin için açayım. Bir dinleyelim. Hangi sesleri duyarsak onları yuvarlak içine alalım. Olur mu? Hadi.
استمع إلى الأعداد وضع دائرة حول الأرقام التي تسمعها كما في المثال.
2،
Bakın burada isnan dedi. Yani 2 dedi. Zaten kendisi yuvarlak içine almış. Diğerlerini dinleyelim.
5،
Bak hamse yani 5. Bak yuvarlak içine aldım. Peki.
8،
Bakın semaniye 8 dedi. 8'i de yuvarlak içine böylece aldık.
10،
Aşara kaç idi? 10 idi. Bakın 10 duyduk ve yuvarlak içine aldık.
11،
Ehad aşar 11 demektir. O da burası. Peki.
6.
Sitte 6 demektir. Hamsun, sittün hatırlayın. 6 burası. Ve bu kadarmış zaten. Diğerleri neydi bakın. Sırasıyla vahid deseydi bu. İsnan var mı? Yok. Selase deseydi burası olurdu. Erba'a, hamse dedi. Hamse, sitte burasıydı. Seb'a bakın burası. Semaniye yok. Tis'a dedik. Semaniye burada pardon. Tis'a 9 yok. Aşara 10 dedik. Ehad aşar. Bir de isna aşar deseydi onları da işaretlerdik ama demediği için geçelim. İsel estiqaek haze sual. Hel indeke ve etlub minhum el cevap. Şimdi arkadaşlarınıza diyor hel indeke senin var mı sorusunu sor diyor. Eğer onlardan diyor neam ya da la olarak cevap al diyor. Bir soru soralım bu arkadaşa. Hel indeke defter. En kolayını soralım şu şekilde. Senin defterin var mı arkadaş? Neam deseydi, evet deseydi indi. Bakın bu şekilde neam indi defter. Evet benim defterim var.
Bu şekilde diyecekti. Ancak la deseydi la ma indi. Hayır benim yoktur. Ney? Defter. Hayır benim defterim yok diye bu şekilde cevap vermesi gerekecekti. Böylece olumlu ve olumsuz cevap vermeyi de öğrenmiş olduk kitabımıza bakarak. Şimdi sevgili arkadaşlar bizler için bulmaca geldi. Bulmacamızdaki boşluklara birer defa verilenleri yazacağız. Tamam mı? Şimdi bakalım nasıl bir bulmaca, hemen çözelim. Burada rakamlar verilmiş. Bakın mesela 3'ü kendisi vermiş değil mi? Selasetün demiş. Şimdi 4 burada, onu biz yazacağız. R, B, A, tün. Yani burada harfleri ayrı ayrı yazmamız isteniyor. Erbaatün 4. Peki burada bakın cetvel var. Cetveli mis taratün. Bakın cetvel. Bu şekilde yazacaksınız. Daha sonra bakın burada silgi var. Baş harfini yazıyorum. Mimhat. Elif çekiyordu burada, hatırlayın. Mimhat. Burada peki ne var? Kitaplık var. Mektebetün. Mektebetün. Kitaplık. Bu da kitap olduğunu sayalım. Kitabın. Kitabın. Peki burada bir yazıyor. Bakın bir. Şuraya K koyalım unutmayın. Bir vahid. Vahid bir demekti. Peki burada 5 diyor. Hamsetün. Hamsetün. Burada defter var zaten. Defterun. Burada 2. Şuraya pardon. Yanına defter yazalım. Şuraya defter. Buna 5 yazıyorum. Burada isnan 2 demektir. Harfleri ayrı yazmak gerçekten çok zor ki Arapçada harfler birleştiriliyor. Bakın bu şekilde yazmak biraz zor. Peki şurada çanta var bakın. Hakibetün. Hakibetün. Çanta. Burada da yazı tahtamız var. Şuraya yazı tahtası yazayım. Akıllı tahta. Ama burada sebburayı kullanmış. Sebburatün.
Burada B şeddeli sebburatun şeklinde yazdık. Evet, bulmacayı da bu şekilde tamamlamış olduk. 14. alıştırmamız. İstem'ilel cümle, cümleyi dinle ve onu tekrar et. Sümme sıl beynen nikat ve rahha. Noktaları birleştireceğiz. Önce dinleyeceğiz. Daha sonra da onu okuyacağız. Size ben 68 numaralı sesimizi açıyorum. Bir dinleyelim bakalım.
استمع إلى الجملة وأعدها ثم صل بين النقاط واقرأها.
العلم نور والجهل ظلام.
Evet, el ilmü nur. İlim ışıktır. Bakın şöyle yazalım. İlim ışıktır. Vel cehlu zalam. Cehalet karanlıktır. Birleştireceğiz bunları. Bakın şu şekilde. Harflerin yazılış kurallarına göre el ilmu birleştirme kurallarında bakın ayın ortada böyle olurdu. Lam hem öncesiyle hem sonrasıyla birleşir. Harfler sona geldiği zaman aynen yazılırdı. El ilmu nurun, ilim nurdur, ışıktır. Vel cehlü ve birleşmeyen harflerden, elif de birleşmeyen harflerden lam birleşir. Cim ortada böyle olur. H harfimiz de ortada bu şekilde gözlüğe benzerdi. Lam sonda aslına döndü. Noktasını koyalım. Valamun, cehalet karanlıktır. Z'nın noktasını koyduk. Mim de burada. Hadi şimdi bir de harekelerini koyalım. El ilmü nurun, ilim nurdur, ışıktır. Vel cehlü, cehalet ise zalamun, karanlıktır. Evet sevgili arkadaşlar, böylece sizler için birinci dersimizi tamamlamış olduk. İkinci dersimize görüşünceye kadar sizler de kanalımıza abone olmayı, videolarınızı beğenmeyi ve arkadaşlarınıza yeni kanalımızı, yeni YouTube E-Akademi Arapça kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayın diyor. Hepinize tüm derslerinde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.